Anlıyorsun bu işte de vallahi Abbas.
Anlarız biraz müdür bey. Özür dilerim, hapishanede çalıştık.
Belli canım, fırçayı tutuşundan belli. Ben olsam 50 kere dökmüştüm şimdi yerlere. Böyle olurduk yengenle. Odasına istavrit kızartıyor.
Sağ olsun efendim.
Olmuş mudur bu Abbas?
Biraz daha karmak lazım, özür dilerim.
Peki, ustamız ne derse olur.
Estağfurullah müdürüm.
Oh, istavrit dama koktu Abbas.
Koktu mübarek.
Baba biraz para verir misin?
Ne olacak oğlum şimdi para? Biraz sonra yemek yiyeceksiniz.
Kola alacağız.
Allah Allah, tamam. Al şuradan. Helva da alsınlar mı Abbas? Balığın üstüne iyi gider.
Sen bilirsin müdürüm. Burada ağamız sensin, özür dilerim.
10.000 lira yeter. 300 gram da helva alın. Hadi.
Tamam baba.
Para mı dayanır bunlara be? Biliyorsun değil mi Abbas? Bizde tam 7 tane.
Allah bağışlasın.
Büyükleri görmedin. Hafta sonu oturmazlar onlar evde. Geziyorlar kız peşinde. Ne olur şurada otursalar da biraz işe yarasalar. He.
Delikanlı adam müdür bey durur mu?
He, parayı götürmeyi bilirler ama. Bu olmuştur Abbas.
Olmuştur beyim, sağ ol.
Kafa bizdeki işte Abbas. Yapılır mı 7 çocuk? Ne demek bu zamanda? Cahillik işte Abbas. Korunmasını bilemedik.
Estağfurullah müdürüm, cahillik ne kelime, özür dilerim.
Baba sokağa çıkalım mı?
Çıkın ama uzağa gitmeyin. Yemek yiyeceğiz şimdi. Nerede abla?
Sokakta baba.
Çağırınca geleceksin ama.
Peki baba.
Hadi bakalım. Seni ha. Sen verdin bunlara balığı.
Ben verdim, ne oldu Ergun?
Yağlanacaklar şimdi.
Başımdan ayrılmıyorlar, ne yapayım canım?
Salatanın sirkesi soğanı bol olsun değil mi?
Tamam tamam.
Bunlar da son iki numara Abbas. 6-7 amortiler.
Allah bağışlasın müdürüm.
Yoruldun mu Abbas?
Yok efendim, ne kelime.
4 yıldır boyatamıyorduk bu evi Abbas. Allah razı olsun. Sen olmasan 4 yıl daha boyatamazdım ben bu evi.
Ne var ki müdürüm, oturacağımızı affedersin. Boyuyoruz işte. Elimize mi yapışır?
Bir kat daha sürecek misin?
İster beyim.
Şimdi şuraya bir usta getirseydim, getiremezdim ya. Nerede bizde o para? Canımı okurdu vallahi.
Ne lüzum var efendim, özür dilerim, yapıyoruz işte. Kuş mu konduracak usta?
Yok canım, parayı da beğendiremezsin. Hem de iş diye kıvranırlar.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Baba para verir misin?
Ne parası kızım?
Dondurma alacağım.
Dondurma yenir mi şimdi yemek vakti?
Baba ne olur.
Aa, ne kadar?
2000 yeter.
Al.
Sağ ol.
Ah, gel git para. Batırdınız babanızı, batırdınız.
Canın sağ olsun beyim.
Heh, sen de yeni çocuğun olsun bakalım bir rahat konuşabiliyor musun? Heh.
Balıklar hazır, salatayı da yaptım. Yiyelim mi?
Yiyelim yiyelim. Abbas daha çıkmıştır. Yaşa sen ya, fırtına gibisin vallahi. Bu istavritleri ben tuttum biliyor musun Abbas?
Ya.
Ya dün 2 kilodan fazla.
Maşallah.
Hadi bırak da yıka ellerini. Gelecek cumartesi seni de götüreyim, ister misin?
Götürün efendim, siz bilirsiniz.
Tutar mısın?
Öğretirsen özür dilerim, niye tutmayalım?
Gel gel Abbas, şurada yıka ellerini gel. Heh.
Buyurun. Rica ederim.